Merhabalar, ben Muhammed Mavuş. Sizlere rahmetli hocam Turhan Karabulut ve Cennet Mekan Üstad Muzaffer Sarısözen'in son görüşmesini anlatmak istiyorum. Turhan Karabulut hocam, Muzaffer Sarısözen hocanın hastalığının son günlerinde kendisini ziyaret etmek üzere hastaneye gitmiş. Gidince sohbet etmeye başlamışlar. Tabii musiki üzerine, yurttan sesler üzerine veya günlük hayattan geçen bir takım konular üzerine konuşulmuş. Turhan hocam kalkmadan evvel Muzaffer Sarısözen'e dönerek "Hocam, benden bir isteğiniz var mı?" diye sorunca Muzaffer Sarısözen de şunu söylemiş. "Evlat," demiş, "Yurttan Seslerin," demiş, "ilk canlı neşriyatında benim için bir türküyü okur musunuz?" demiş. Hocam tabii demiş, "Hangi türküyü istersiniz?" demiş Turhan hocam. Sarısözen de şu türküyü istemiş. Ben ağlarım, doktor ağlar, derd ağlar. Harap oldu yarı gördüğüm çağlar. Ne yazık ki Muzaffer Sarısözen bu türküyü radyodan dinleyemeden vefat etmiş. Sarısözen'in defninden kısa bir süre sonra bu türküyü Yurttan Sesler heyeti radyodan canlı olarak okumuşlar. Sarısözen'e ve Turhan Karabulut'a Allah'tan rahmet diliyorum.